A game about digging a hole. Yani bu oyun çukur kazmakla ilgili. Ne oluyor şu an? on bin dolar. With gold treasure in the garden. <laughs> Bahçede e, altın bir hazine ile beraber. Şimdi al diyor. Ya buna inanıp aldık mı cidden ya? Ya biz tam bir salaz. Super Mega Digger üç bin altı. <laughs> Explodes when battery gets empty. Bateri pil işte. Boşken patlar mı ne, öyle bir şey diyor. Uuu. Sıfır dolarımız var. Ee, çünkü bütün paramızı bu saçma salak eve verdik. Oo güzel upgrade'lerimiz var. Dinamit, lamba, ee, dinamit. Aa pardon bir dakika. Bu oyunun çukur kazmakla ilgili olduğunu unutmuşum. Neyse abi şimdi ee, ne bulduk lan? Ah. Çarpı var lan burada. E, böyle bir oyun işte. Yani neden çekiyorum bilmiyorum. <laughs> Ya gerçekten bunu yapıp bir şey olmasını bekledim mi? Nasıl bakacağız lan inventory'e? Boş diyor lan. Ha ne oluyor, çıkamıyorum. Oğlum oyun bug'a mı girdi ya? Ne oluyor lan? Lan oyun gerçekten bug'a girdi. Abi neden hep ben böyle şeyler yaşıyorum ya? Bir daha tüm tuşlara basmamam gerektiğini öğrenmiş oldum az önce. <laughs> Lan komşuyu izleyebiliyoruz. Size çukur kazarken ne anlatabilirim çok bilmiyorum ama tamam tamam o zaman çıkarttığımız her şeyi satacağız abi, bu kadar. Çok çok basic bir oyun aslında ya. Benim bunu çözmem lazım ya. Aha. Ne bulduk hocam? Oo kömür. Kömürü ne yapacağız bilmiyorum ama. Oo. Kömür iki dolara gidiyor. Güzel. Ya ben aynı yerden kazacağım abi. Ben bu bahçenin tamamını kazamam yani. Artık buradan ne çıkar? Bok mu çıkar? Ya oyunda bile fakirim ya. İnsanlar zaten geliyor bir dakika izliyor. Abone de olmuyor. Çıkıyor gidiyor. Inventory diyorum ya. Bir tane de şarj atalım. Oo demir bulduk. Yıllardır YouTube yapmayı hayal ediyorum ama hani bir gün YouTube yapacağım zaman kalkıp da bahçe kazacağımı düşünmezdim, anlıyor musun? Ve, ve buradan çıkamıyorum abi. Çıkamıyorum. Aha. Oh demir beş dolarmış. Üf. Shovel'ı bir atlayak ya. Bakalım ne oluyor. Ohoho.
Oğlum bir yerden ses geliyor. Jetpack. Oğlum şunu alalım lan, dışarı çıkamıyoruz yoksa. Battery'yi de alalım. Oo mükemmel. Şimdi bak. Buradan zengin olup çıkmazsak bizim ayıbımız abi. Abi ben o şeyi görmem lazım. Aa. Lan dedektörümüz varmış. Aha. Tamam tamam oraya iniyorum. Bekle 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 bekle. Ha, oyun keyifli olmaya başladı lan. Şuradaki şeyi bulmak istiyorum abi. Aa, dolar mı lan o? Oh, hiçbir şeye basmayacağım. Bateri şu an bize her an ananı demirlerle kömürlerle bence insan zengin olur abi. Yani petrol bulursak daha güzel olurdu ama e, muhtemelen Arabistan'da değiliz. Yani bu eve taşınmamızın tek sebebinin şurayı kazmak olduğunu düşününce hayat biraz daha üzücü geliyor ama benim tek amacımın da burada video çekmek olduğunu <laughs> düşününce. Yalnız bir şey diyeceğim, biz böyle düzlemesine iniyoruz aşağı ama hata yapıyor olabiliriz agalar. Ee, eğer hata yapıyorsam yorumlara yazmayın. Hadi be kardeşim ya, şöyle bir dedektör sesi duysak var ya. Orada bir şey mi var lan? Bakır bulmuşuz lan. Abi şimdi jetpack mi, inventory mi? Inventory ya. Zırt pırt yukarı çıkmak zorunda kalıyoruz ve ben buradan uçarak komşunun evine giremiyormuşum, tamam. Mağaraya falan geldiysek bu arada hoş, güzel. Sonunda artık şu boktan sesi duymayacağım çünkü. Biz şimdi burayı insek bateri bitmez mi ya? otuz iki. Aa neyse. Neyse şarj. Şarj için geldik. Bir şey diyeceğim lan. Oraya inmeden şurayı farm farmlasak. Oğlum çok mantıklıymış, bir dakika. Bunları bir satalım. Ben jetpack diyorum. Yine shovel küçük küçük kalsın. Umurumda bile değil. Aa, lan dur, ne oluyor? Elmas melmas da varsa bu oyun bu oyun benden bir on üzerinden bir üç alır ya. altmış bir dolar. Uf. Uf, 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 uf. Aha lan lamba. Oğlum ben kör müyüm, bunu görmedim ya. Shovel mı lamba mı? Lan bir dolar eksik. Bir de şöyle bir ee, shovel. Biraz burada para yapasım geldi şu an. Oğlum çok mantıklıymış lan. Etrafını kazsaydık keşke en başta. Nereye koyacağız lan bunu? Şöyle koy bakayım. Lan keşke bunları toplayıp gitseymişiz. Ben bunu kırsam ne olur? Ben malım. Abi bakırlar bizi kurtarıyor var ya. Ee, iki tane lamba al lan. Az önce bir şey denedik ve bir daha bir şey denemeyeceğiz. Abo oğlum.
Yavaş. Bu ne? Uhu, gümüş. Biraz daha gelişip inmeliyiz abi. Oo, yüz altmış beş mi? Rocks, Lava Rocks. Inventory'yi yükselt, tamam mı? Bak şimdi burada loot'umuzu yapıyoruz. Neden inventory'yi genişlettiğimi anlamışsındır herhalde. Loot'umuzu yapıp geri dönüp parayı kırıyoruz, geliyoruz, tamam mı? Çünkü aşağıda ne var bilmiyorum. Ve bu alet beni ürkütüyor. Biraz insek bir şey olmaz bence. Lan burada delik değilmiş ya. Ben de boşuna korktum. Gold bulduk. Oho. Aha geldik. Ananı. Baterimiz kritik. Öleceğiz mi? Lan ha, ya tamam ya. Ben de dedim ne oluyor? Alt tarafı kazdığımız her şeyi kaybettik. Bunu da şarjlayalım. Lamba alalım. Oğlum orada bir şey var lan. Bunlar nedir hocam? Oo, burada bir şeyler var. Bir dakika. Diyorsun. Ee, ne yapacağız lan bu anahtarı? Al abi ya bateri materi. Bir de lamba al. Bize anahtar verdiyse bence burada bir kapı var yani, anladın mı? Bence bu kapı hatta. Agalar bu sanki hiçbir şeymiş gibi. <laughs> Buradaydık en son. Okey. Bunları, bunları kazamıyoruz be. İlginç sesler duyuyorum. Ben burada hoş olmayan sesler almaya başladım. Ee, vazgeçtim, çıkıyorum. Shovel al lan. Alet neden sustu? Bu alet neden sustu? Bak bir şey diyeyim mi? Biraz daha para kasacağım. Evin bahçesinin içine ettik ama bence sorun yok. Şarj jetpack. Hadi bakayım. Yalnız bu oyunda canavar manavar falan varsa abi harbiden söverim. Çünkü ben bu oyuna gayet chill bir oyun olacak düşüncesiyle girdim gece gece. Biliyorsunuz son zamanlarda öküz gibi korku oyunu basıyorum. Bokunu da çıkarmayalım. Ee, aşağıyı görsün. Bu ne lan? Kaz abi, buraları kaz. Oh kömür kömür. Magmaya inmişiz. <laughs> Aa sen bir de hasar mı atıyorsun? Jumpscare yemek istemiyorum bak, zaten keyfim çok yerinde değil. Çünkü videodan önce sakalımı yanlış kestim ve bütün sakalımı kesmem gerekti. Ee, yüzüm biraz tavuk götüne benziyor, farkındayım. Mükemmel. Abi hiçbir şey toplayamamışız ya, inanılmaz. Oha, neyse ki goldlar elli dolar ediyormuş da iki yüz yetmiş altı mı? Abi ben bu parayı burada tamamlar öyle giderim. Batarya alalım. Şarjlayalım. Oo, sıfıra indik, mükemmel. Benim gerçekte böyle bir evim, böyle bir bahçem olsa.
Platin. Şarjımızı da geliştirmiştik. Çok güzel. Artık bize bela olmuyor. İki tane ışığımız var falan filan işte. Yani bu oyunda anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Şu oyunda eğleniyorsan harbiden demek ki bizden olur aga. Abi bunlara dinamit mi lazım? Bunlara dinamit lazımsa çok üzülürüm. Oha, oha. Oh, gerçekten işe yaradı lan. Ya sizden daha ne kadar var? O ne lan? <laughs> Bu oyuna başladığımdan beri bu anı bekliyordum biliyor musun? Ben buraya hazırlıklı girmek istiyorum aga çünkü sabahtandır garip garip sesler duyuyorum. Bura çok tekin bir yer olmayabilir. Buradan çok genişmiş gibi görüyorum ama, ama yavaş. Yavaş, yavaş. Burada bir şey var. Oha! Of, of. Oğlum buradan bir çıkacağız var ya. Ender update olmuşuz. Charge, hail, dynamite, shovel, upgrade to drill. Delmek için yükselt mi diyorsun anlamadım. Aa evet lan, ma- mantıklı. Normalde genişletiyorduk. Şimdi daha derin kazma. Oo mantıklı lan. Aydınlandım. Ha- hava da aydınlandı. Bak ne yapalım biliyor musun? Bir battery basalım. Her şeyi basalım lan. Inventory bas. Jetpack bas. Dinamit ve dört tane lamba. beş tane lamba. Ananı artık lamba almamız gerekmeyecek. Hoş. Gerçekten oyun hoşuma gitti. Ama eğer iki saati geçmezse iade edip paramı geri almayı düşünüyorum. Oğlum bu ışık nasıl orada? Ah. Neyse bunu sorgulamayacağım. Bu ne dur hocam? Bize bir ışık lazım dur. Zaten az önce salak gibi ışık spamladık. O yüzden <laughs> burada da bir yerler var. Oha. Bu çocuk mal gibi aynı yeri kazarak diamond bulmayı başardı yani. on dört diamond. Komşu bir gün parayı vuracağım demiştim. Parayı vuracağım demiştim. <laughs> dört bin gold. Dolar pardon. Bataryayı fulle abi. Inventory. Inventory'yi fullleme ya. Bir tane de şunu basalım. Bir tane de şunu basalım. Her şeyden bizde sabit, tamam mı? Oha lan bu ne? Bu oyun çok güzel moruk. Sırf iki saati geçmedi diye paranızı iade etmeyeceğim, merak etmeyin. Şey, oyununuzu iade etmeyeceğim. Bilseydim bütün parayı Shovel'a basarmışım abi ya. C bin beş yüz, bin beş yüz. <laughs> Satın alacak hiçbir şey kalmadı lan. Dinamit bas. Oha. A.
Ya ben daha yeni shovel almıştım ya. Onun keyfini yaşayacaktım ben. Hiçbir şey yok. O ne lan? Ne yapacağım ben bunu? Can't use dynamite here mı? Lan dinamiti burada kullanmayacağım. Nerede kullan? Çık git ya. Bak lanet olası. Böyle boktan bir sorun yok, tamam mı? Orada ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok ama yine de gideceğim. Bence bunu dodge'layacağız ya. Beynim yandı. Aa. Aa. Ne yapacağım? Tamam tamam çözdüm. Çözdüm. Hiç sıkıntı yok, izle. Ne yapıyor lan o gerizekalı? Koş. Hayır. O da... Yok öyle bir şey. Koş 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 koş. Kaç tane var lan bunlardan? Ananı. Abi. Arkama bakmayacağım. Bakayım ne? Ah, kaçıyorum lan gerçekten. Kaçıyorum kaçıyorum da felç oldum galiba. Oh. Gerçekmiş. Böyle boktan oyunlar oynamayın.